Evet, dosya şu an elimde zaten avukat bey. Hayır. Tabii ki müvekkilinizin mikroskopları geri almasını istiyoruz. Hayır, kullanım hatası falan yok beyefendi. Tamam, peki. Biz de gerekeni yaparız öyleyse. Emin olabilirsiniz. Bütün avukatlar böyle mi? Sen de mi böylesin? Yani anlayıp dinlemeden.
Dur yavaş. Belki bazılarımız farklıdır. Ne oldu bir anlat.
Şimdi bu avukat beyefendi kullanım hatası olduğunu iddia ediyor. Ya burası hastane. Bu kadar doçent, profesör mikroskop kullanmayı bilmiyor yani. Bana bunu söylemeye çalışıyor şu anda. Ve toplu alım yaptım. Yüksek bir meblağ bu.
Bu dosya bende kalabilir mi? Bir de bir avukat hanımefendi baksın bakalım ne yapabiliyor.
Gerçekten benim için yapar mısın böyle bir şey?
Yaparım tabii ki. Zaten pimpon topu gibi Metin'in Ateş arasında gidip gelmekten başka bir işe yaramıyorum. Bari bir şey yapmış olurum. Ücretimi öderseniz tabii ki.
Tabii ki.
Bol köpüklü, sade bir kahve istiyorum. <laughs>
Afiyet, bal, şeker olsun. <laughs> Ah!
Bunu da rafa kaldır istersen.
Ne ki bu?
Mikroskopların kapanan dosyası. Hafta başına gelip sorunlu olanları alacaklar, yerlerine yenilerini getirecekler. Ücretsiz.
Ne diyorsun? Nasıl becerdin sen böyle bir şey?
İnan ki bilmiyorum. Son günlerin bütün hıncını meslektaşımdan çıkarmış olabilirim yalnız.
Peki ben şimdi sana nasıl teşekkür edeceğim?
Aa, ettim bile. İçtim ya kahvemi. Hem iyi geldi aslında oyalanmak. Kafam dağıldı biraz biliyor musun?
Haklısın. Ateşten haber var mı?
Yok.
Hı.
Ben de hiç üstüne gitmiyorum. Biliyorsun hiç hoşlanmaz sıkıştırılmaktan.
Bilmez miyim?
Aslında biraz da korkuyorum. Bir şey olursa gelir söyler herhalde. Üf, İpek çok korkuyorum Metin'e bir şey olmasından.
Yok, olmayacak öyle bir şey. Zaten tedavi edebilecek biri varsa o da kesinlikle...
Eski kocam.
Evet. Ateş.
Hayır hayır, evlenmeyeceğim seninle, yeter be. Evlenmeyeceğim. İnsanın üstüne bu kadar da gelinmez canım.
Sana bir şey danışmam lazım.
Buyursunlar.
Şimdi Selin'in işinin hastanede yakından takip edilmesi gerekiyor biliyorsun.
Biliyorum.
Hı. Bizim de Selin gibi birine ihtiyacımız var hastanede.
Benim gibi birine mi?
Hayır, Selin gibi.
Senin gibi. Evet.
Dolayısıyla ben Selin'e iş teklif ettim. Hastanede hukuk müşaviri olarak.
Evet. Peki.
Kabul etti mi?
Senin için bir sorun olmayacaksa edecek. Hı? Ne diyorsun? Ateş cevap versene. Evet mi, hayır mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.